Muharrem ayının gelmesiyle birlikte vazgeçilmez tatlılardan biri olan aşure için vatandaşların telaşı başladı. Aşurenin olmazsa olmaz lezzetleri ise bakliyatlar ve kuru yemiş.
Muharrem ayının 10. gününe denk gelen aşure günü bereketi ve bolluğu temsil ediyor. Asırlardır sürdürülen gelenek için aşurenin ana malzemelerine vatandaşların yoğun ilgisi var. Aşurenin yapılışı ve püf noktaları ise şöyle.
Aşurenin tarifinde 1 kilo buğdaya 3 kilo toz şeker, yarım kilo nohut, yarım kilo fasulye, diğer bakliyatlardan da 100'er gram, 150'şer gram, kişi adetine göre 20 kişi, 30 kişi, her kişi çoğaldıkça gramajlarını 50'şer gram, 100'er gram arttırıyoruz. Üstüne isterseniz süs olarak antep fıstığı, toz fıstık, tarçın ilave ediyoruz. Bakliyatları bir gece önceden ıslıyoruz. Nohut fasulyemizi haşlıyoruz bir gece önce, suda bırakıyoruz. Kuru üzümünü suda bırakıyoruz. Geri kalanını pişirirken kullanıyoruz.
İşletme sahibi Semih Durmayaz vatandaşların tercihlerini sıraladı.
Vatandaşlarımız en çok buğday, nohut, fasulye, işte kayısı olsun, üzüm olsun. Bakliyat olarak en çok nohut ve fasulye tercih ediyorlar. Bunun akabinde badem, ceviz, olmazsa olmazı, işte incir, kuru üzüm. Bunlar olmadan aşuremiz tam olmuyor. Tercihe göre dolmalık fıstık, karanfil, tarçın, kuş üzümü, bunlarla beraber aşuremiz.
Durmayaz iyi dileklerde bulundu.
Muharrem'in 10'unda Hicri yılbaşına girdikten sonra aşureyi yapıyorlar. Allah herkesin aşuresini mübarek etsin diyelim. İnşallah güzel olur temennileri, dilekleri.
Aşure kararmaması için son dokunuş olarak kuru üzüm ve ceviz ekleniyor.
Malzemesini kısıtlamayacaksınız. Bol koyacaksınız. Pişirmesine dikkat edeceksiniz.
İşte buğday, kayısı. Şimdi bakıyorum bende neler var diye ona göre alışverişimi yapacağım. Ya kararmaması, kara rengi olmaması lazım. Ona dikkat ediyorum. Böyle güzel beyaz renkli olması lazım.
Aşurelik almaya geldim. Ayımız hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aşure yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Kuru üzümünü cevizin sonradan koyuyorum kararmaması için. Öyle.
Peki aşurenin püf noktaları neler yaparken?
Yani elim lezzetli diye düşünüyorum. Püf noktasını yani kendi kafamca ayarlamaya çalışıyorum yani. Dediğim gibi kuru üzümünü, cevizini sonradan koyarsanız kararma olmuyor. O şekilde püf noktası diyebilirim.